Selam, hoş geldiniz. Kedim indi. <laughs> Birazdan burada olur. Kedim nereden indi? Yukarıda yatıyor. Bir sanatçı olarak Feriköy Antika Pazarı'nda tezgah açtım. Bu konuyla alakalı olarak size ayrıntılı bilgi vermeden önce kısa bir video hazırladım. Onu izleyelim. Sonra yine buradayız. Ne yapan abla? <laughs> Bir şey yapmıyorum. Moralimi düzeltmeye çalışıyorum.
Niye morali bozuk ki?
Bozuk işte, boş ver. Düzelir birazdan.
Aç kaldık tabii.
<laughs> Anlatacağım sonra. <laughs> Komşularıma merhaba. Hello. Merhaba. Teşekkürler. Çok şanslıyım. Çok tatlı insanlarla beraber tezgah açabildim. <laughs> Şimdi onları göstereceğim. Merhaba efendim, selam.
Ha, merhaba, pardon.
Ters oldu.
Ben video bitti zannettim.
Ters oldu. Doğru oldu.
Sanatçı eseriyle konuşuyor. Benim çok anlatmama gerek yok, görüyorsun.
<laughs>
Anlatmaya gerek yok.
Nur inmiş yüzüne ya.
Evet, biraz nur indi yüzüme.
<laughs> Şöyle yapalım.
Evet, harika bir yerdeyiz şu an.
Pazar burası. Kulüp.
Burası neresi?
Tam şu anda benim ruh halimi anlatan çalışmam. <laughs> Çığlık çığlığayım.
Evet, şu an ruh halimiz.
Şey diyeceğim, bir noktadan sonra balatayı sıyırdım. Hello. Kamerayı kapatmazsan sevinirim. Günaydın bu arada. Kameraya günaydın diyecek misin? Hoş geldiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Şimdi ben ayrıntılara girmeden önce bu küçük sabotajcı arada bizi bölecek. Oğlum müsaade verecek misin yavrum? Hah? Genelde videoları Yasu uyurken çekmeye çalışıyorum. Aslında çalışmak için de onun uyumasını bekliyorum. Şu anda benim... Yapma yavrum. Şu anda benim bütün düzenimi sabote etmekle meşgul. Çok fazla dağıtmayayım. Hemen konuya geçelim. Müsaade veriyorsan devam ediyorum. Teşekkür ederim. Şimdi ilk önce size kısaca kendi amacımdan bahsetmek istiyorum. Ben uzun yıllar tekstil sektöründe tasarımcı olarak çalışmış bir sanatçıyım. Dolayısıyla da hep başkalarının talep ve arzularına göre hareket ettim. Bir noktadan sonra artık tamam ben kendi istediklerimi yapacağım dediğim için kendi yoluma gireceğime karar verdiğim için bir marka kurmanın telaşesi içerisindeyim. Ve bu kanalda da sizlere marka yolculuğumda mümkün olduğunca şeffaf bir şekilde yapmaya çalıştığım, denediklerim, başarılarım, başarısızlıklarım, tecrübelerim ve feyz aldıklarım, bunun yanında ilham aldıklarım, kendimi geliştirdiğim yönler, eksiklerim, kısacası Ily Soleil markasıyla alakalı olarak ben ne yaşıyorsam hepsini mümkün olduğunca şeffaf bir şekilde paylaşma gayretindeyim. İşte bunlardan bir tanesi de bir pazar deneyimiydi. Feriköy Antika Pazarı'nda daha önceden sosyal medyada ürünlerini satmaya çalışan değişik değişik sektörden böyle genç arkadaşları görmüştüm. İşte printlerini satanlar, heykellerini satanlar, küçük objeler yapıp bunları satan insanlar vesaire ya da direkt resimlerini satan insanlar. Ben de ilk önce burada denemek istedim. Çünkü şimdi ben şu anda dijital ürünlerimi ve akabinde dijital ürünlerimle beraber yapmakta olduğum ürünlerimi, yani giyilebilir moda markası ürünlerimin hepsini aslında online olarak satma hedefindeyim. Bununla birlikte veri toplamaya ihtiyacım var. Yani benim ürünlerim hakkında insanların düşünceleri neler olabilir? Sanatım hakkındaki düşünceler neler olabilir? Ve bunun için açık konuşmak gerekirse şu an elimdeki sosyal medya, Instagram, TikTok ya da YouTube kanalım yeterli veriyi bana vermiyor. Öte yandan bir de insanların direkt yüzündeki ifadeleri de incelemek, görmek istediğim, yorumlarını birebir kendim duymak istediğim için insanlarla temasta olabileceğim bir ortam arayışına girdim. Dolayısıyla da kendimi Feriköy Antika Pazarı'nda bulmuş oldum.
Şimdi burada benim iki tane test etme konum oldu. Birincisi ürünlerime olan, sanatıma olan daha doğrusu insanların tepkisini görmek ve ikinci ve bence daha önemlisi ben satıştan anlıyor muyum? Tezgah açmak isteyenler de faydası dokunması açısından ben prosedürü anlatmaya çalışacağım. Not aldım, arada kağıtlarıma bakıyorum, lütfen kusuruma bakmayın. Şimdi Feriköy Antika Pazarı Bomonti semtindeki bildiğimiz semt pazarının yerine pazar günleri kurulan bir pazar. Yalnız bu pazarda daimi tezgahları senede bir kere satışa çıkartıyorlar ve siz daimi tezgah istiyorsanız eğer o dönem almanız gerekiyor. Ben o konuda çok fazla bilgi sahibi değilim çünkü daimi tezgah almak gibi bir amacım olmadığı için açıkçası orada bir araştırma yapmadım. Ama bununla birlikte yaz mevsimlerinde ve çeşitli sebeplerden bazen daimi tezgah satın alan insanlar tezgahlarını açmıyorlar. İşte bir hafta, iki hafta. Bu durumlarda da yetkili kişilere haber veriyorlar. Ben bu hafta tezgahımı açmıyorum, tezgahımı kiraya verebilirsiniz. İşte benim gibi günübirlik olarak deneyimlemek isteyen insanlar bu tezgahları sadece bir seferlik olmak üzere kiralıyorlar. Yani ben işte bu tezgahı 5 haftalığına kiralayayım, 3 haftalığına kiralayayım diye bir şey yok. Sadece o gün gidiyorsunuz, bulabiliyorsanız alıyorsunuz, bulamıyorsanız artık haftaya şansımı tekrar deneyeyim diyorsunuz. Bu tezgahları kiralama konusunu açmak gerekirse şu şekilde oluyor. Cumartesi günü akşamleyin saat 10-10.30 civarında siz pazar yerine gidiyorsunuz. Orada bir çay ocağı var. O çay ocağının önünde bekliyorsunuz. Zaten kalabalığı da görürsünüz. Orada yetkili kişinin gelip elindeki işte kiralanabilecek olan boş tezgahlarla alakalı bilgisiyle gelip işte size küçük bir beyanat verdikten sonra onun peşinden gitmek suretiyle uygun olan tezgahı alabiliyorsunuz. Tezgahın tek seferlik kiralanmasının ücreti ben bu videoyu çektiğimde 100 TL'ydi. Bence çok makul bir ücret. Ve tezgahı kiraladığınız andan itibaren, yani saat 10.30'dan itibaren pazar gece açık. 10.30'dan itibaren ertesi gün 6'ya 7'ye kadar, 7'ye kalan pek olmuyor sanırım. Ben o kadar kalmadım bu arada. 6'ya 7'ye kadar tezgah sizin istediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz. Bununla birlikte tezgahın ölçüsünü söyleyeyim. Tezgah dediğimiz şey şöyle bir tahta. Bildiğiniz, yani biliyorsunuzdur ya, pazarda gördüğünüz hani meyve alışverişi, sebze alışverişi yaptığınız tezgahın aynısı. Bu tahta yaklaşık bir tanesinin ölçüsü 1,5 metreye 1 metre gibi bir şey. Ve duruma göre siz bir ya da iki tane alabiliyorsunuz. Eğer çok büyük yoğunluk varsa benim kiraladığım gündeki gibi Çok insan ama az tezgah varsa o zaman şöyle yapmayı tercih ediyorlar. Hani herkes bir tane tezgah alsın, herkes mümkün olduğunca faydalanabilsin diye düşünüyorlar. Zaten eşyanız az, küçük objeler vesaire ise bir tezgah yeterli olabilir. Ama tabii bu değişebilir. Hani ben başta bir tezgahın bana yeteceğini düşünmüştüm. Daha sonradan öyle olmadığını fark ettim. Ona da geleceğim. Şimdi devam edeyim. Bunu geçeyim. Şimdi benim aldığım dönemde şöyle bir şey dediler. İlk önceliğimiz şehir dışından gelenler ve yurt dışından gelenler. Ondan sonra da daha yaşlı insanlar, seniorlar olsun dediler. Daha sonra geri kalan tezgahlarda ise birer birer alabilecek olanları tercih ediyoruz. Hani çok eşyanız varsa iki tane bu sefer veremiyoruz. Yan yana iki tezgah veremiyoruz. Onun yerine daha birer birer alabilecek olanlar alsınlar şeklinde devam etti. Yalnız şöyle bir durum var. Tezgah dağıtımı her an Game of Thrones'a dönebiliyor. Biraz seri ve akıllıca hareket etmek lazım. Ben yapım gereği gözlemledim, insanları takip ettim ve uygun bir anda da işte el kaldırıp ben alabilir miyim dedim. Bana da verdiler. Ama tabii bazen yırtıcı olmak gerekebiliyor, onu söyleyeyim. Çünkü çok kolaylıkla sınırları aşabilecek karakterde insanlar da var. Tezgah almak için oraya gelmiş. Ya bazısı gerçekten insanı zorlayabiliyor <laughs> diyeyim ben size. Bana ben aldıktan sonra işte az önce de söylediğim gibi tezgahımı şimdi kurabileceğimi, artık ertesi gün 7'ye 6'ya 7'ye kadar tezgahın bana ait oldu. İster şimdi kurarım, istersen yarın gel kur dediler. Ama örtü ser dediler. Ben de bunu daha önceden konuşmuş olduğum için kendi logomun basılı olduğu bir... Oğlum müsaade verir misin? Kendi logomun basılı olduğu bir örtü hazırlatmıştım. Onu direkt gittik biz serdik. Pazara gece kalmak bana başta ilk... <laughs> Affedersiniz. İlk başta benim hedefim pazarda gece de kalmaktı. Fakat doğrusunu söylemek gerekirse çok da gerek olduğunu düşünmüyorum ve bence de bu konuda haklıymışım. Hiç gerek yoktu. Ama illaki ben gece de kalabilirim diye düşünüyorsanız eviniz yakınsa neden olmasın? Öbür türlü çünkü nerede uyuyacaksınız? İşte tuvalet vesaire var. Hani o sıkıntı değil. İşte çay ocağı açık. İstediğiniz gibi hani tost, işte çay vesaire de içebiliyorsunuz. Ama asıl pazarın açık olduğu saat insan enerjisi kalmıyor. Çünkü zira ben kalacağım diyen insanları ertesi gün, yani sabahleyin pazar sabahı gittiğimde epey yorgun görmüştüm. Bilmiyorum, ben olsam kalmazdım diye düşündüm. Sonradan nitekim de kalmadım. Devam edelim.
Bir de şöyle bir durum var. Şimdi bu tahtanın olduğu lokasyonu kiralıyorsunuz siz. Tahtanın kendisini gibi düşünmeyin. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Eğer siz orada yoksanız tahtasını beğenmeyen, işte ne bileyim hani bir yerinde küçük bir çatlak olduğunu düşünen, işte böyle tahtanın kendisinin oynadığını düşünen insanlar olmayan insanların tahtasının işte örtü bile olsa alıp kendininkiyle değiş tokuş yapabiliyorlar. Diğer örtüyü onun üzerine sermek suretiyle. Yani bence etik değil ama böyle durumlar da olabiliyor. Onu da belirtmek istiyorum. Gelelim tezgahımızı açtığımız güne, yani pazar gününe. Biz sabah 8'de çıktık evden, trafik yoktu. Abim sağ olsun o bütün eşyalarımı götürdü. Ben önceden zaten valiz hazırlamıştım. Ily Soleil için bugün ne yaptım shortslarından takip ettiyseniz zaten görmüşsünüzdür. Ben bütün printlerimi, işte mührümü, ondan sonra ufak tefek onun harici sticker, poster ne varsa hepsini koyup hazırlamıştım valizde. Bir de yanımıza 2 tane sandalye aldık. Mutlaka sandalye alın. Hani ne olacak ben ayakta dururum demeyin, çok yorucu. O yüzden sandalyelerimizi de yanımıza aldık ve tezgahımıza gittik. Bu arada akşam, gece özür diliyorum. Gece tahmin ettiğim gibi bir örtümde bir şeyler olmuş yani. Bir orada oturulmuş, bir sigara içilmiş falan, bayağı kirletilmiş örtü. Onu bir temizleme ihtiyacı duydum. Temizledim. Temizledikten sonra da ufaktan eşyalarımı yerleştirmeye başlamıştım ki benim tezgahımın sağ tarafındaki komşum birazcık benimle atışmanın güzel olacağına karar verdi sabah sabah, günaydın bile demeden. Dolayısıyla da epey bir moralimi bozdu. Bir an kendimi sorguladım, ya ben burada ne yapıyorum diye. Ama sonra ya bu bir deneyim, hani insanlarla temas etmek ve kendini eğitmek ve ürünlerinle alakalı veri toplamak için buradasın. Çok da fazla bunlara takılıp moralini bozma diye düşündüm. Ama biraz zorlandığımı ilk başta demoralize olduğumu itiraf etmem gerekiyor. Ardından abi de şunu söylemek istiyorum. Şuraya da not almışım. Şey yazmışım. Açıkçası ne kadar naif olduğumu bir kez daha anlayıp kendimi sorguladım <laughs> yazmışım. Evet, biraz, biraz satış işiyle alakalı olarak bir naifliğimin olduğu dakika bir gol bir ilk öğrendiğim şey oldu. Hani tahmin ediyordum ama bu kadar çabuk modumun düşeceğini düşünmemiştim açıkçası. Sonradan çok şanslıydım. Çünkü sol tarafımdaki komşularım videoda da gördüğünüz üzere inanılmaz tatlı insanlardı ve onlar sayesinde böyle çok güzel geçti geri kalan günüm. Çok değerli kazanımlar edindim. Onların satış yapmasını inceledim. Nasıl satış yaptıklarına, işte tezgahlarını nasıl serdiklerine baktım. Müşteriyle nasıl konuştuklarına baktım. İşte beni hiç tanımıyorlar, ben onları hiç tanımıyorum. Benim sanatımla ilgili fikirlerini beyan ettiler. Orada onlarla iletişim kurmak çok güzeldi. Fikirlerini almak çok değerliydi.
Tekrar onlara teşekkür ediyorum. Umarım videoyu izlerler. Bunun ötesinde arkadaşlarım geldi ziyaretime. Hatta Eda'nın kardeşi, yakın arkadaşım Eda'nın kardeşi Burak geldi. Bir müddet çok yorulduğum bir anda ben Burak'ı tezgaha bırakıp kaçtım. <laughs> Bunu da söyleyeyim. O yüzden mutlaka iki kişi olmalısınız ama buna da değineceğim birazdan. Bütün bunların hepsini bir araya topladığınız zaman ben yeniden Feriköy Antika Pazarı'nda ya da başka bir antika pazarında tezgah açar mıyım sorusunun cevabı yüksek ihtimalle hayır. Peki ben ne öğrendim? Şimdi benim tarzımı doğru şekilde aktarabileceğim bir ortamın pazarda olmadığını fark ettim. Ve tek tezgahın yeterince alan tanımadığını, iki tezgaha sahip olmanız gerektiğini, en azından benimki gibi büyük boyutta posterleriniz varsa, her resminizi ayrı ayrı gösterme ihtiyacını duyuyorsanız mutlaka iki tezgaha ihtiyacınız olduğunu söyleyebilirim. Çünkü ben resimlerimin çoğunu çıkartamadım bile, çantada durdular. Aslında hedefim şuydu, kartpostallardan koyarım, sonra soranlara bunların büyüğü de var derim diye düşünmüştüm. Fakat sirkülasyon o şekilde işlemiyor. İnsanlar hızlı hızlı tezgahların önünden geçiyorlar. Onları yakalamak için eğer poster arayan birisi ise kartpostal yeterli değil. Posterin kendisini de orada görmesi gerekiyor. Tezgahların arasındaki mesafe dar. Yani şöyle bir tezgah var, bir boşluk var, sonra diğer tezgah var. İkisi ayrı ayrı sokaklara bakıyor gibi düşünün. Haliyle sırt sırta, arkadaki tezgahın sahibiyle siz sırt sırta oturuyorsunuz ve yer dar. Ve tezgahlar yan yana sıralandığı için sizin hani ön tarafa geçeyim de oradan bir şey alayım ya da tekrar geri döneyim, şu yamulmuş bunu düzelteyim vesaire demeye çalıştığınızda zaten dar bir şekilde sıralanmış insanları sürekli dürtmeniz, yerinden kaldırmanız vesaire gerekiyor. O anlamda açık konuşmak gerekirse tezgahınızı bir kere kurduktan sonra değiştirmek pek o kadar kolay olmuyor açık konuşmak gerekirse. En azından benim bulunduğum alandaki tezgah yerleşimine göre böyleydi. Daha köşede kalanlar bir tık daha şanslı, onu söyleyeyim. Ha bir de mutlaka tezgahlarda iki kişi olması gerekiyor. Çünkü insanın oradan uzaklaşıp biraz dolaşıp işte lavaboya gidip bir şey atıştırıp bir kahve içip az bacaklarını esnetmeye ihtiyaç duyduğu için tezgahta iki kişinin bulunması, yani iki arkadaşın olması çok iyi. Benimki gibi eğer içe dönük bir insansanız diğer arkadaşınızın cabbar bir insan <laughs> olmasını tercih etseniz bence çok daha iyi olacaktır diye düşünüyorum. Tezgahı kurma işini önceden yapmayın bana kalırsa. Özellikle sanatla ilgili bir şey yapıyorsanız, işte bir obje satıyorsanız, kendi yaptığınız bir objeyi satıyorsanız, bir resminizi satıyorsanız, bunun gibi bir sanat eserini satıyorsanız eğer tezgahınızı Pazar açıldıktan sonra kurun bence. Çünkü insanlar özellikle söz konusu sanat olduğunda müdahil olmak istiyorlar. Siz tezgahınızı kurarken onlar da gelip size yorum yapıyorlar. Öbür türlü hani eşya koyduğunuzda, ikinci el eşya koyduğunuzda pek o kadar değil ama bir sanat eseri, bir takı, bunun benzeri bir şey yaptığınızda sizin hareketli olmanız tezgahtaki enerjiyi yükseltiyor. Bu nedenle benim deneyimlerime göre daha sonradan tezgahı kurmak daha fazla insanın ilgisini çekiyor. Bakalım başka? Sigara. Şimdi ben sigara içmiyorum. <coughs> Özür dilerim. Sigara konusuna gelmek istiyorum. Ben sigara kullanıcısı değilim. Aktif olarak sigara içen birisi değilim. Bununla birlikte orada gözlemlediğim kadarıyla sigara içen tezgah sahibi insanlar var. Benim yanımdaki arkadaşım sigara içiyordu. Tezgah sahibi arkadaşım ve çok tatlı bir şekilde sigara içsem rahatsız olur musun diye sordum. Hayır olmam. Hani açık alan, beni rahatsız etmez dedim. Ve gördüğüm kadarıyla sigara içmek yasak değil. Herkes sigara içiyordu. Ama yanılıyor da olabilirim. Yani ben bir tabela görmedim. Onu belirteyim. Bununla birlikte nezaketen hani sorup da sigara içen insanlar var. Hiç de problem değil. Yani sigara tiryakisiyseniz bunu bilmek istersiniz diye düşündüm. Ama sigara içmeyin ya. Yani çok zararlı. Ve gelelim gürültüye. İşte benim en çok zorlandığım yer pazardaki gürültüydü ve bu gürültü normal pazarda bir uğultu var zaten. Çünkü alışveriş için gelen insanlar kendi aralarında konuşuyorlar. Tezgahtaki insanlar bir noktadan sonra sıkılıp birbirlerine oradan oraya laf atıyorlar, konuşuyorlar. Bir tezgah karşıdaki tezgahla muhabbet ediyor vesaire. Bunların hepsi çok gürültülü ve kakofoni oluşuyor açık konuşmak gerekirse. Yüksek ses beni çok irite ediyor, rahatsız ediyor. Bir noktadan sonra ben artık kendi düşüncelerimi bile duyamaz hale geliyorum. O yüzden normalde ben hep müzikle çalışan bir insanım. Ama bu ortamda tabii müzik dinlemek gibi bir lüksün yok. Çünkü insanlar bir şey sorduklarında nasıl duyacaksın, nasıl gözden kaçırmaman gerekiyor gözden. Dolayısıyla bir müddet o kakofoniye dayansam bile bir şey vardı ki beni epey hırpaladı. O da tezgahlardan bazılarından gelen müzik sesi. Şimdi ben normalde de müzikle çalışan bir insanım. Az önce de söylediğim gibi bununla birlikte insan sürekli arkasında dups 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 diye ses duymak istemiyor. İkaz etmemize rağmen çalmaya devam ettiler. Daha sonra zabıta gelmiş ben yokken ve demiş ki hani bunu kapatın böyle olmaz diye. Bir 10 dakika sonra yeniden açtılar. Çünkü o insanların da düşüncesi şu: bütün gün burada ben sıkılıyorum. Bir müzik olmasın mı? Hani bir şenlenmeyelim mi? Bir şey olmayalım mı? Eğlenmeyelim mi? Böyle boş boş mu oturacağız vesaire diye düşünüyorlar herhalde. Bununla birlikte Ben o arkadaşım Burak'ı tezgahta bıraktığımda yaptığım şey sessiz bir köşede durup şöyle bir 15-20 dakika kadar kafamı dinlemekti. Dürüst olmak gerekirse. Ses konusunda hassasiyetiniz varsa bu sizi yorabilecek bir konu. Bunu da belirtmek istiyorum. Ve <coughs> su içip geliyorum. Geldim. O da geldi. Hoş geldin oğlum. Şöyle dön, yüzünü görsünler. Şöyle dön. Dönmeyecek misin? Peki. Sanatımla alakalı aldığım geri bildirimlerin bana çok büyük faydası, oy bakışa bak. Bana çok büyük faydası olacağını düşünüyorum. Bir kere çok kolay anlaşılmayan çizimlerim olduğunu zaten biliyordum. Ama anlattığım zaman insanların gözlerindeki o aa böyle bir şey miymiş vesaire demesi ekstra hoşuma gitti. Bununla birlikte bazılarını biraz sadeleştirmeyi düşünüyorum açık konuşmak gerekirse. Öte yandan hiç benimle konuşmasa bile tezgahtan geçerken, ürünlerime bakarken ki insanların ifadelerini görmek de çok güzeldi. Negatiften pozitife, akıllarından ne geçtiği hakkında çok değişik fikirler kendimce kurguladım. Ve bununla alakalı da kendime notlar aldım. Değil mi oğlum? Şimdi satış konusuna gelince ben maalesef çok fazla satış yapamadım. Ama bunun nedeni benim satış konusunda zannettiğimden daha eksik olmamdan kaynaklıymış. Bunu net bir şekilde idrak ettim. Dolayısıyla da bu konuların üzerine ağırlık vermem gerektiğini, insanlar çünkü tezgaha geliyorlar, bir bakıyorlar, merhaba diyorsunuz ve sizin orada bir akış yaratmanız gerekiyor. Bunu yanımdaki insanları gözlemleyerek çok daha iyi anladım. Yani sadece size tezgaha gelen, yani ürünüm kendini satar diye düşünmek açık konuşmak gerekirse çok romantize edilmiş bir fikir. Ürünler kendilerini satmıyorlar. <laughs> Bu konuda daha fazla çalışmak gerekiyor, değil mi oğlum? Şimdi yavaştan bitiriyorum. Eğer sorularınız varsa yorumlara yazın. Atladığım bir şey yok diye düşünüyorum. Ama varsa ben de yazarım. Konuşalım bu konu hakkındaki fikrinizi, işte tezgah açmak istiyorsanız ne düşündüğünüzü mümkün olduğunca paylaşabilirseniz ben de size mümkün olduğunca sorularınızı cevaplamaya, yorumlarınızı cevaplamaya gayret göstereceğim. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Oğlum, bay bay de. Bay. <laughs> Tamam hadi git. Hadi. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bak ısırıyor beni ya. Isır, seviyor musun? Ne yapıyorsun? <laughs>